Ya şimdi şöyle, Hasan Öztürk tabii çok önemli bilgiler verdi. Hani bilgi olarak açıklıyorum dedi. John Bass'ın Ankara'dan Kabil'e büyükelçi gitmesinden sonra Afganlıların Türkiye'ye, özellikle de İstanbul'a yönlendirildiğini, yani bilerek Amerika Birleşik Devletleri tarafından yönlendirildiğini söyledi. Bunu da işte Türkiye, Türk yetkililerden aldığını ifade etti. Tabii bu çok önemli bir bilgi, önemli bir açıklama. Ama öte yandan Hasan Bey yine işte benim hani bu gerek Suriye'den gelen gerekse Afganistan'dan gelen sığınmacılarla derin kültürel ve sosyal farklılıklarımız var. Yani toplumsal olarak, sosyal olarak e, uyumlaşamayız e, sözlerime e, karşılık olarak hani biz işte tarihi bağlarla bağlıyız, işte Müslümanız, hani akraba milletleriz
Müslümanız demedim. Müslümanız demedim.
Müslümanızı ben ben dedim.
anlamında açıklamalar
Din kardeşiyiz ben dedim.
Ya ben, ben demedim.
yaptı.
Eyvallah. Yo, din kardeşiyiz ben dedim. Diğerleri onlar dedi.
Yo yo Hasan Bey, Hasan Bey.
Evet, Hasan Bey dedi diğerlerine.
Hasan Bey dedi.
Evet.
Şimdi şimdi şöyle, şimdi şöyle yani ben ısrarlıyım o görüşümde. Yani sosyal ve kültürel e, fark, derin farklılıklar konusunda gerek Suriyelilerle gerekse de Afganlılarla, yani Hasan Bey'in mantığıyla bakarsak ta Adem'le Havva'ya kadar gidiyor. Hani insanlık işte Adem'le Havva'dan üremiş. Ama bugün işte hani ne diyorlar, işte yetmiş iki millet var diyorlar. Hani belki de daha fazla. Dolayısıyla çok farklı kültürler, çok farklı şeyler var, sosyal yapılar var. Şimdi hani sadece din kardeşi olmak maalesef yetmiyor. Din kardeşi dediğimiz Afganistan maalesef işte yetmiş dokuzdan bu yana
Şaban Bey, Şaban Bey
Şaban Bey.
önce Sovyet işgali, sonra Amerikan işgali.
ben ben düzel, bir düzeltme yapmak istiyorum. Orada Hasan Bey sayarken e, bir
Şaban Bey.
Ya buyurun, buyurun, buyurun.
de din kardeşiyiz diyen benim, Hasan Bey değil. Ben dedim aynı zamanda din kardeşimiz de diye. Orada yanlış anlaşılma olmasın.
Yoksa din kardeşleri birbirlerini kesiyorlar. Onu da biliyoruz ya, onu da söyleyelim. Maalesef. Yani biri, biri Allahu Ekber diyerek kesiyor, öbürkü Allahu Ekber diyerek can veriyor.
Ha evet evet ben de tamam tamam Mustafa Bey de tamam.
Yani onu da biliyoruz.
Diğerlerini, diğerlerini hepsini Hasan Bey söyledi.
Aynen
En
Onu da biliyoruz.
aynen.
son ben e, din kardeşiyiz de dedim orada.
Heh.
Tamam
Yani
Pardon.
tamam.
Tamam, yani yanlış olmasın.
Tamam. Hasan Bey'den özür dilerim. Mustafa Bey, o zaman size yönelik bu sözlerim.
Bana bana <laughs> evet.
Ben yani bu görüşümde ısrarlıyım yani çok derin, gerçekten çok derin sosyal ve kültürel e, farklılıklarımız var ve uyuşmamız mümkün değil. Yani mesela işte Türkiye'de yıllardır Suriyeliler var, Suriyeli sığınmacılar var, misafirlerimiz var ve şöyle bir kültürleri var, bunu hepimiz biliyoruz, siz de biliyorsunuzdur. Mesela kadınları kesinlikle çalışmıyor. Ya Suriyeli kadınlar kesinlikle çalışmıyor. Yani hani o Arap kültüründen gelen kadın çalışmaz anlayışı tam hüküm sürüyor.
Arap kültürüne göre tam tersi aslında.
Onlar da erkekler her ne kadar hani
Arap kültüründe kadın çalışır aslında, biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Yani
Ama ama yok onu bilmiyorum ama Suriye benim yani benim bildiğim işte Suriyeliler hani gördüğümüz, tanık olduğumuz kadınlar kesinlikle çalışmıyor.
ya
Kadınlar hani e, daha çok sosyal hayatın dışında e, ve işte çok farklı iç savaşın, bu on yılı aşan iç savaşın getirdiği e, çok farklı davranış kalıpları içindeler. E, Afganistan'ı hiç anlatmaya gerek yok. Yani Taliban'ı ve El-Kaide'yi üreten bir e, şey, e, bir toplum, bir kültür maalesef. Tabii bunda hani Sovyet işgalinin de etkisi var, Amerikan işgalinin de etkisi var ama yani kesinlikle hani Türk halkıyla, Türk milletiyle hem Afganlar hem de e, Suriyeliler derin e, kültürel ve sosyal e, şey içinde, yani ayrışıklık içinde, farklılıklar içinde ve uyuşmaları, yani entegre olmaları birbirlerine mümkün görmüyorum ben. Maalesef.
Evet.
şimdi ben buraya bir birkaç cümle söyleyebilir miyim?
Evet.
Şaban Bey. Şimdi e, geçici koruma altındaki Suriyelilerin ile ilgili e, belki de e, Türkiye'de en fazla yazı yazan adam benim. Hem de e, eleştirel yazılar yazdım. Bu ekrandan da söyledim. E, hem de Yeni Şafak'ta yazdım. Yani gö- göç politikası, Türkiye'nin göç politikasının yanlış olduğunu, e, iskan politikasının hiç olmadığını e, dillendiren benim.
Linç de yediniz. Onu da söyleyeyim.
Fakat e, Şaban Bey gibi bakmıyor. Yani meseleye Şaban Bey gibi bakmıyor. Bakmadığım yerlerden birisi de özellikle bu e, mesela işte El-Kaide'yi üreten Afganistan diyor. E, Usame Bin Laden Suudi Arabistan'da. Yani El-Kaide denen e, terör e, grubunun e, ile ilgili biliyorsun El-Kaide dönüştü, bilmem ne oldu falan filan, D A E S diye bir şey çıktı. Yani e, burada Trump'ı <laughs> analım. Trump e, babası Obama, annesi Hillary Clinton demişti El-Kaide için. Şimdi dolayısıyla hani e, tartışma zeminimizi e, biraz da e, doğru bilgi üzerinden inşa edersek daha e, sağlıklı yürürüz. Şunu kastediyorum.
Hasan Bey, Hasan Bey, pardon, Hasan Bey şöyle.
Suriyeliler ya da Afganlılar meselesini ya da e,
Bir dinleyelim isterseniz. Belki, belki doğru bir...
Hasan Bey.
bir cümlemi söyleyeyim, cümlemi söyleyeyim tamam.
Ya Hasan Bey bitirsin hemen sizi, sizi dinleyeyim Şaban Bey.
E, ya da topyekün e, mülteciler ve göçmenler meselesini, Türkiye'nin göçmenleri sorununu e, konuşurken e, yani Afganistan'dan gelenlerin kimliği, Suriye'den gelenlerin orijini üzerinden e, doğru bilgilerle yürürsek daha anlamlı olur diye söylüyorum.
Evet. Evet.
Yoksa şurada haklıyız. Türkiye'nin bir pro- göçmen problemi var mı? Çok ciddi var. Bunu ben baştan beri eleştiriyorum. Ana sebebim de şu, ana eleştirme noktam da şu.
Biz vicdan yaparken, yani Suriyeli kardeşlerimiz diyerek onları kendi e, bünyemiz içerisine alırken onları aldığımız yerlere kim yerleşti ve bu büyük otuz yıl sonra, yirmi yıl sonraki ana problemlerden birisi olacak diye itiraz ediyorum.
Evet.
Birincisi bu. İki, iki, ben bunu yazdım ben, orada duruyor açıkta, yani hani herkes ulaşabilecek. Ya kabahatler kanununu Türk vatandaşlarına uyguladığınız gibi e, geçici koruma altındaki Suriyeliler ya da diğer göçmenler için de, mülteciler için de uygulayalım ki toplumsal huzurumuz kaçmasın diyen bir adam ben.
Evet.
Neyi kastediyorum? Halıyı kafana çırparsan, üst komşunu çırparsan ben ararım emniyeti. Gelirler, derler ki ya da zabıtayı, sen komşunu rahatsız ettin, halı çırptın, toz oldu. Kabahatler kanununa göre sana şu kadar ceza kesiyoruz derler, bırakırlar giderler. Bunu dedim ki ben, üst komşum Suriyeli ya da Afganistanlı ya da Mısırlı ya da Iraklı, İranlı neyse herhangi bir e, memleketten Türkiye'ye göçmüş birisi yaparsa ve o uygulama için ona da e, kurallar çerçevesinde müeyyide uygulanırsa toplumsal dokumuz bozulmaz diyen biriyim. Ama şöyle dersek yanlış. Taliban'ı üreten sistem Afganistan. Dolayısıyla Afganların tamamı e, şey kafa kesen adamlar. Ki Taliban, yani Taliban Pakistan menşeli bir hı hı. yapı biliyorsunuz. Ya da El-Kaide üreten derseniz ben burada dururum. Çünkü El-Kaide'yi üreten e, sebep, sonuç hı hı. neyse Afganistan değil kardeşim.
O zaman bir Şaban Bey'i de bir dinleyelim hocam.
Ka- yani biraz hani doğru bilgi üzerinden gidelim diye ben e, Şaban Bey'e itirazım.
Belki. Buyurun Şaban Bey.
Hasan Bey, Hasan Bey, Hasan Bey anlıyorum şimdi Osama Bin Laden işte şey Suudi, tamam işte Taliban Pakistan orijinli ama hangi topraklarda, hangi kültürde, hangi halkın içinde yani binlerce, on binlerce kişi sayısına, militan sayısına hani tırnak içinde ulaştı. Bu on yıllardır, on yıllardır yani kafa kesenler, kadınları işte rejmedenler, kadınları taşlayanlar, kırbaçlayanlar, yani hangi kültürün insanları, onları dikkatinize sunarım. Yani hani Suudi olması Bin Laden'in efendim hani Afganların, Afganistan'ın El-Kaide'yi ve Taliban'ı ürettiği gerçeğini şey yapmaz ki, göz ardı etmez ki. Demek ki e, e, şey Usama Bin Laden Suudi olmasına rağmen Afganistan halkı içinde o e, işte o terör örgütünü e, kurabilecek, genişletebilecek ve dünya ölçeğinde tehdit hale getirebilecek bir iklim bulmuş, bir sosyoloji bulmuş, bir taban bulmuş ve orada hani yapılanmış, orada örgütlenmiş, orada üstlenmiş. Keza işte Taliban, yani pek bence benim gözümde pek bir farkı yok yani El-Kaide ile, El-Kaide ile Taliban'ın.
Dolayısıyla hani ben bunlara dikkat çekerek bizimle, Türk halkıyla, yani işte seksen yıldır, yüz yıldır demokratik, laik hukuk düzeni içinde yaşayan o kültürle, o kültürden gelen,
Ama enteresan olan Taliban'dan kaç, kaçtığım için Türkiye'ye geldim diyorlar. Şaban Bey, Afganlarla dün Milliyet Gazetesi röportaj yapmış Van'da.
tamam ama tamam, tamam, e, tamam, şöyle
Diyor ki ben Taliban beni asker yapacaktı, ondan kaçtım diye geldim diyor.
Hasan Bey, Hasan Bey şöyle, onlar bu yirmi yıllık Amerikan işgalinde yirmi yıl, yirmi
Demek ki o Taliban'dan da kendini ayrıştırmış bir Afganlar topluluğu var.
ya olabilir, olabilir kuşkusuz ama Afganistan'ın halen yüzde sekseninin seksen beşinin Taliban'ın kontrolüne girdiğini de hani duyuyoruz.
Ben anlıyorum sizi.
E, bu Türkiye'ye gelmekte olan, Türkiye'ye gelmekte olan, yani son dönemde gelmekte olan Afganların da Amerika'nın yirmi yıllık işgali sırasında Amerikalılarla, Amerikan ordusuyla e, işbirliği yapan, iş yapan ve Taliban'ın da işte işbirlikçi diye bakarak potansiyel hedef olarak gördüğü Afganlar olduğu konuşuluyor biliyorsunuz.
Yani şimdi orada e,
Yani ben karşılıklı olmasını yani şey daha sonra
eyvallah.
Ben iki nokta
konuşuruz.
Siz buyurun, buyurun.
ekleyebilir miyim? Şimdi e, Türkiye ne yapmalı sorusuna muhalefet ne cevap veriyor? Mesela Şaban Bey'in de bir sonraki konuşmada umarım bunu da detaylandırması, çünkü muhalefet partisini daha dikkatli izliyor. Ee, onların liderleriyle bizden muhtemelen daha çok, daha sık görüşüyor. Ben merak ediyorum. Mesela e, biz e, AK Parti'nin Suriye politikasında eleştirel yayın yapan bir gazeteyiz. Mesela bir örnek vereyim. Şunu muhalefet partisi yöneticilerinde e, aradım. E, net somut cevabını bulamadım. Çözüm yok çünkü. Yani çözümün üzerinde durmamız gerekiyor diye ilk bölümde o yüzden söyledim. Mesela Sezar yasaları uyguluyor Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye. Yani Suriye'nin ekonomisini çökertme yasaları uyguluyor.
Hı hı.
İran'a ambargo uyguluyor. Irak'a ambargo uyguluyor. İran'a ilaç bile alamıyor İranlılar ambargo sebebiyle. E bize de lafını dinlemezsen yaptırım yaparım, S dört yüzleri alamazsın.
Bize de katsa, katsa uyguluyor.
Yani senin alacağın silaha da ben karar veririm diyerek yaptırımın sopasını gösteriyor. E şimdi burada hem Sezar yasalarına uyarsa Türkiye, o zaman Suriye göçünden rahatsız olamaz. O zaman Sezar yasalarını tanımıyorum, sen benim komşumun ekonomisini çökerttiremezsin demesi gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.